Herkese merhabalar. Genoka Teknoloji Sistemleri Oktay Aydındoğan ben. Bugün kurulum serimize kaldığımız yerden H A yapılandırması yaparak devam edeceğiz. Test merkezimizde yine FortiGate dört yüz F cihazımız var. dört yüz F birinci cihazımız. İkinci cihazımızı da kutudan çıkarttık. Bunların ikisi arasında bir e, H A yapılandırması yapacağız. Burada e, paket kayıplarının testini yapacağız H A yapılandırmasından sonra. Önce ilk önceki cihazımızda, yani e, birinci cihazımızda oluşan network ayarlarımızı bir kontrol edelim. Evet, network'ümüzde hemen geldiğimizde burada interface'imizde daha önce oluşturmuş olduğumuz FortiLink'imiz içerisinde V LAN'larımızın olduğunu görüyoruz. Bu V LAN'ların Wi-Fi Switch Controller üzerinde FortiSwitch'imizin aktif olduğunu görüyoruz. Burada FortiSwitch portlara geldiğimiz zaman da bu portlara işte iki numaralı porta Admin V LAN yüz, üç numaralı porta Management Device doksan V LAN, dört numaralı porta da Client otuz V LAN vermiştik. Daha önceki eğitimden de hatırladığınız üzere Client otuz V LAN Management Device V LAN'ına erişim sağlayamıyordu. Admin V LAN Management Device V LAN'ına e, gidebiliyordu. Bunların da testlerini yapacağız. E, direkt e, H A yapılandırmasından sonra ikinci Fortinet'imizin üzerine geçtiğimizde bu ayarların da çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Şimdi System Settings'e geldiğimiz zaman System Settings'te FortiGate altında H A diye bir bölümümüz var. Bu H A yapılandırmasında modlarımız var. Bu modlarda Standalone, aktif aktif, yani iki FortiGate'in de e, route Robin mantığında birbirlerinin üzerinde yüklerini alarak devam ettikleri bir senaryo var. Bir de herkesin daha çok kullandığı aktif pasif, yani bir diğer cihazıma bir şey olursa e, network'ümde bir problem yaşamadan ikinci cihazımın ayağına kalk-, ayağa kalkmasını istiyorum dediğimiz mod var. Buraya geldiğimizde modumuzu aktif pasif olarak seçtik. Device Priority yüz yirmi sekiz, her iki cihazda da yüz yirmi sekiz olabilir. E, ikisinin de aynı olması gerekiyor. E, bir grup I D'si verip bir grup name'i vereceğiz. Bu grup name'ine istediğimiz her şeyi yazabiliriz. H A dört yüz F, e, yalnız bu yazdığımız diğer, e, cihazda da aynı ayarları yapacağız. Bir password belirleyeceğiz. Password'ümü yazıyorum buraya. Heartbeat interface olarak da, e, dört yüz F'in üzerinde H A portu, bir tane H A portumuz var ama biz bu portu çoklayabiliriz. Daha çok portu H A yapabiliriz. Başka portlara H A yapabiliriz ama default'ta gelen H A portu üzerinden bir data kablosu çıkartarak ikinci cihazın da H A portuna kabloyu takmamız gerekiyor. Yani bir patch kablo atmamız gerekiyor. İki cihaz arasında H A portları arasında patch işlemi yapmamız gerekiyor. Burada OK dediğimde işlemime devam ediyorum. Bakın şu anda durumu bilinmez bir şekilde dört yüz F üzerinde bir H A yapılandırması olduğunu görüyoruz. F beş yapalım.
Şimdi bu H A yapılandırmasının üzerine işlerken bizim de aynı zamanda bu yapmış olduğumuz bu ayarların hepsinin basılı olan ki H A senkron olarak geldi, görüyorsunuz. Şu anda ben iki numaralı porttayım. LAN portundan erişiyorum. Buradan X birden on G olarak switch'imi görüyorum. Buradan V LAN'larımla konuşturuyorum ve cihazımız üzerine gidiyorum. Ee, şimdi bu işlem sırasında bütün yaptığımız ayarları primary, H A primary'de işlem yaptığımız için ilk öncelikle admin configuration backup diyoruz ve bir backup dosyasını indiriyoruz. Ne yaptık? Bütün dosyalarımızı, bütün V LAN'larımızın oluştuğu backup'ı aldık içeriye, ee, bir backup dosyası olarak indirdik. Şimdi bu backup dosyasını ikinci cihazımızın üzerine alacağız. Şimdi ben birinci cihazdan ikinci cihaza, kutudan açtığımız ikinci cihaza erişim sağlamaya çalışıyorum. Ben kendimi yine management portuna, ikinci dört yüz F'in management portuna verdim. Biliyorsunuz ki yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta doksan dokuzda erişimi ve ikinci FortiGate'im geldi. Admin enter dediğimde ilk kurulum ayarlarında benden eski şifreyi istiyor. Ben eski şifreyi boş bıraktım çünkü default'ta boş geliyor. Yeni şifremi yazdım. OK dedim. Ayarlarını yapılandırmaya başlıyoruz. Admin Genokatek diye şifremizi verdik. Burada benden migration, automatic patch upgrade ve dashboard setup'larla alakalı işlemler istiyor. Şu anda bunları save and continue diyorum. Herhangi bir şey yapmıyorum. Saat, tarih ayarlaması hepsini ben kendim yaparım. Bunlara later diyorum. Yeni yedi dört dokuzda yenilikleri tanıtacağı bir ekran geliyor. Buna da OK diyorum. Bir problem yok diyorum. Şimdi FortiGate dört yüz F bir'di cihazımız. Bu ikinci cihazımız. İkinci cihaza ilk önce bir isim vereyim ben bu cihaza. Ya da ilk önce upgrade şeyini yapalım. Konfigürasyonu basalım içerisine. Hemen admin'den, ha, bu arada bir görelim bu cihazın sıfır olup olmadığını. Interface'e geldiğim zaman bakın herhangi bir ayarımız FortiLink'in içerisinde hiçbir şeyimiz yok. Herhangi bir tanımlamamız yok. Switch'i daha üzerine bağlamadık. Şimdi interface kısmında geldik. Admin kısmından Configuration Restore diyoruz. Böylelikle almış olduğunuz bir e, config dosyasının nasıl restore edildiğini de göreceksiniz. File upload kısmında en son indirmiş olduğum config dosyasını üzerine ikinci cihaza tekrardan ekliyorum. Böylelikle bütün ayarlarımız, e, birinci FortiGate'imizdeki bütün ayarlar ikinci FortiGate'imizin üzerine geçiyor. İkisi de birebir kopya oluyorlar. Şimdi e, bu restore işlemini yaptıktan sonra e, direkt yine ben kendimi iki numaralı porta bağlayacağım. Aynen e, birinci cihazdaki bütün ayarlar bunun üzerine gelmiş olacak. Bu ayarları yaptıktan sonra da ikinci cihazda H A yapılandırmasını yapıp birbirinin senkron olduğunu göreceğiz. Senkron olduklarını gördükten sonra E, kendimi switch'teki V LAN portlarına vereceğim ve FortiGate'e e, pingler atmaya başlayacağım. Bu pinglerde de birinci FortiGate cihazını e, enerjisini çektiğimde ikinciye ne kadar hızlı geçtiğini hep beraber izleyeceğiz. Erişim yapabiliyor muyuz? Hangisi primary, hangisi secondary, onları görüyor olacağız. Şimdi sistem reboot ederken ben de kendimi hemen ikinci FortiGate'in LAN bacağına bağladım. Management'tan çıktım. İkinci FortiGate'in LAN bacağına bir önceki senaryodakinin aynısı şeklinde kendimi bağladım. Şimdi cihazımız açıldığı zaman bize bir I P adresi verecek. Bu I P adresi de onlu bir I P olacak. Çünkü e, LAN bacağını onlu yapmıştık hatırlarsanız. I P config dedim. Bu benim wireless bacağım. Şu anda Ethernet adaptörden I P alamıyorum. Bekliyorum. Cihazın açılmasını bekliyorum. Evet, cihazımızın I P adresini aldığını görüyoruz. LAN bacağımızdan onlu bir I P adresi alıyor ve cihazımıza erişim yapmaya çalışalım. on nokta bir'di bacağımız geldi. Admin dedim, şifremizi yazdık. Giriş sağladım. Şimdi bu cihazımız üzerinde dört yüz F bir olarak ismi geldi ama bu cihazımızın artık I P şeyi, seri numarası farklı bir cihaz. İlk önce gelelim System Settings'ine ve cihazımızın ismini dört yüz F iki olarak değiştirelim. Apply dedim. Saat tarihi ayarına falan bakmadım. Şu anda ötekinde de yapmadığım için dört yüz F iki diye isim verdim şu anda. Dashboard'a gelelim bakalım. Evet. FortiGate dört yüz F iki olarak geldi. Şimdi aynı ayarlar bunun üzerine geçtiği için bakın network üzerinde interface'e bakalım. Interface arasında oluşturmuş olduğumuz V LAN'lar ikinci cihazımıza geldi. LAN bacağımız geldi ki ben yine iki numaralı porttan bağlıyım gördüğünüz üzere. Ee, ama burada X bir portumuz şu anda bağlı değil. Şimdi switch'in e, portunu da veriyorum. Yani yapı aslında şu şekilde olgunlaşacak. Switch'in bir portuna FortiGate'in e, FortiGate birin bir uplink'i gelecek. FortiGate ikiden yani dört yüz F ikiden de yine aynı şekilde bir tane daha uplink gelecek. Böylelikle ikisi de senkron olarak çalıştığı için, bir tanesi aktif pasif olduğu için bir çakışma yaşamayacaksınız. Ee, ama ikisinde de linklerin aktif olarak çalışması gerekiyor. Böylelikle network sağlığı e, devam edebilecek hale gelecek. Şimdi biz buraya ikinci porta, şey X bir portuna yani on G portuna, şu porta switch'imizi verdik. Bir kontrol edelim. Evet, buraya geldi. Switch'i görüyor muyuz?
Cihaz buraya geldi. Birazdan kendisi online hale gelecek. Şimdi H A'ya bakalım. Üzerinde bir H A yapılandırması vardı. Evet. İkinci cihazda da H A'mız, hemen config'ini bir kontrol edelim. Aktif pasif. Evet. Password'ünü hemen değiştirelim. Yine Heartbreak portumuz, Heartbeat portumuz H A olarak gözüküyor. OK diyorum. Şimdi iki tane cihazım arasında data kablosu atarak, patch kablo atarak H A, H A portundan H A portuna veriyorum. Böylelikle H A portundan H A portuna verdiğim için, evet, ikisi de kendi arasında heartbeat'i senkronize hale getirmeye çalışacak. Buraya refresh yapalım. Şu anda dört yüz F ikideyiz. Ben de kendimi çıkartıyorum. Switch'te iki numaralı porta kendimi vererek yüzlü I P alıyorum. yüz I P'si alıp buradan cihazlarıma, iki cihazıma da erişim sağlayabilir miyim, sağlayamaz mıyım? Onu kontrol edeceğim. I P config diyorum. Ayarlarıma bakıyorum. Evet, yüzlü I P almışım. Yüzlü I P aldığım için yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta yüz nokta birden FortiGate'ime erişim sağlıyorum. Bakalım hangisi aktifmiş, hangisi pasifmiş. H A çalışıyor mu? Kontrol edelim. Letter dedim. Bakın dört yüz F bir primary olarak kendini göstermiş. Direkt bu geldiği için bunu söyleyebiliyorum. Hemen tekrardan sistemden H A kısmına gidelim. Bakın H A'da şu anda not senkronize. İkinci cihazımız. Bakın FortiGate'in H A portundan diğer H A portuna bağlı ve bunların birbirini senkron etmesini bekleyeceğim şu anda. dört yüz F bir primary olarak gözüküyor. Secondary olarak da ikinci cihazımız gözüküyor. Belli bir müddet sonra ikisi de senkron olmaya başlayacaklar. Ben de kendimi switch üzerinde göstermem gerekirse e, FortiSwitch porta geldiğimde bakın şu anda iki numaralı porta bağlıyım. Admin yüz V LAN'ından kendi bilgisayarım bağlı. Tekrar sistemden H A'ya bakalım. Bu birazcık sürecek. Neden olmadı diye düşünmeyin. Bir iki üç dakika birbirleri arasında senkronizasyonu yapmaya çalışırlar. İkisi de senkronize olduğu zaman ping testlerimize başlayacağız.
Evet, belli bir müddet bekledikten sonra ikisini de senkron halde görebiliyoruz. Ee, ayarlarımızda, ayarlamalarımızda priority, hostname'i, seri numaraları, hangisinin primary, hangisinin secondary olduğu. Şu secondary cihazımız çalışıyor olarak gözükse de, ikisinde de bakın switch portlarımız bağlı. Çalışıyor olarak gözükse de şu anda pasif modda duruyor. Yani bizim bütün yükümüz aslına bakarsanız primary cihazımızın üzerinde devam ediyor. Eğer aktif aktif yapsaydık ikisi arasında trafiğin daha çok e, aktığını, hangisinde neyin koştuğunu hepsini görebiliyor olurduk. Ama genellikle aktif pasif olarak kullanılır. Şimdi ping testi başlattığımız zaman gelelim tekrardan. Neydi cihazımızın I P adresi? yüz doksan iki yüz altmış sekiz yüz nokta bir eksi T diyorum. Şimdi ping atıyoruz, görüyorsunuz birer milisaniye ile switch üzerinden ben pinglerimi gönderiyorum. Ee, Burak Bey, birinci FortiGate cihazımızın e, elektriğini kesebilir miyiz? Cihazın elektriğini alalım. Sanki donanım problemi varmış gibi cihazımızı kestik. Şimdi cihazımızı kestiğimiz zaman burada bakın tek bir milisaniye ile tek bir milisaniye kaybıyla ikinci cihazımız ayağa kalkmış oldu. Görüyorsunuz bütün pinglerimiz devam ediyor. Yani e, ikinci cihazdan birinci cihaza ya da birinci cihazdan ikinci cihaza geçerken tek bir ping kaybımız oldu. Tekrardan sayfa karşımıza geldi. İçeriye girdiğim zaman bu sefer H A'da bakın sadece senkronize olarak, primary olarak dört yüz F ikiyi gördük. dört yüz F cihazımız. İkinci cihazımızın şu anda elektriği yok. Ama H A senkronizasyonu devam ediyor. Kendisine yükü devraldı. Primary rolünü aldı ve devam etti. Bugün yaptığımız işlemler arasında FortiGate e, birinci cihaz diyeyim. Öyle anlattığım için bilirsiniz diye. Birinci cihaz üzerinde işlemleri kontrol ettik. Bir yedeğini aldık. Backup config'in yedeğini aldık. E, ikinci dört yüz F'imizi kutudan çıkarttık sıfır ayarlarla. Birden aldığımız backup'ı ikincinin üzerine ekledik. E, iki cihaz arasında H A konfigürasyonu yaptık. Böylelikle firmware şey, e, config'in nasıl geri dönebileceğinizi görmüş oldunuz. H A yapılandırması nasıl yapıldığını görmüş oldunuz. Ve bunun sonucunda da switch üzerinde ping testiyle birinci cihazdan ikinci cihaza nasıl yükü devraldığını, nasıl primary olduğunu, iki cihazın birbiri arasında nasıl senkronizasyon sağladığını anlatmaya çalışmış olduk. Tekrardan beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.